Merhaba. Bugün birkaç Atomy haberi, Atomy hakkında bilgi size vermek istiyorum. Yeni bilgiler. Dün Atomy Çağrı Merkezi açıldı. Bizim için çok müjde, iyi haberdir. Yani sizin Atomy iş yaparken, şimdi üye kaydı yaparken ya da şimdi Atomy eğitim merkezi açmak isteyen liderler ya da Atomy Genel Müdürlüğü o binaya ziyaret etmek isteyenler, yani onu randevu almak için her şey siz Atomy Çağrı Merkezi'ni arayıp oradan yani sorunuzu çözülebilirsiniz. Yani altında şimdi geçen bu numaraya telefon edin. Herhangi bir sorunuz varsa Atomy Merkezi'ne arayıp o sorunuzu cevap alabilirsiniz. Ben bugün ilk defa Atomy Merkezi'ne aradım. İki tane soru sordum. Birinci, şimdi 6 Nisan'dan sonra şimdiye kadar Atomy üyelik global üye olarak, global tüketici üye olarak Kore'de üye oldu. Kore web sitesinde. Ama şimdi 5 Nisan'da bu bütün datalar Atomy Türkiye'ye geçecek ve Atomy Türkiye üye olarak üye kayıt başlayacak. O zaman Türkiye doğrudan satış şirketlerinin yasasına göre ıslak imzalı sözleşme yani biz vermek lazım. Bunu daha önce bize verdiğim bilgiye göre internetten giriş yapıp yani atomy.com/tr Atomy Türkiye web sitesine bizim ID ve şifreyle giriş yapıp oradan bizim bilgi güncelleme kısmına gidip orada bir formu indirdikten sonra o formu doldurup orada imza atıp onu kargoya Atomy merkezini yollamak lazım diye bize ilan geldi. Bundan sonra çok üyeler yani bu çok zor bir iş diye yazdı. Ben bugün onu sordum. Bunu biraz daha kolay şekilde yapamayız mı? Mesela bunu doldurup evrakları hazırladıktan sonra onu scanner tarlayarak sonra onu resim şekilde yani JPG ya da yani PNG yani şekilde image şekilde internet üzerinde yüklemek şansımız yok mu diye sordum. Şimdi Atomy Merkez onu düşünüyormuş. Bunu yapmaya çalışıyor diye cevap geldi. Çok bu iyi bir yani bilgidir, haberidir.
Şimdi çok üyeleri bu haberi duyunca çok rahatladı, çok şimdi sevindi. İkinci soru bunu sordum. Çünkü ben de benim gruptaki üyelerimde çok bu soruyu duydum. Şimdi Atomy dedi ki internetten satış yok. Perakende satış var ama internetten satışı yok dedi. Ama şimdi Trendyol'la ya da başka bir web sitesinde Atomy ürünü satılıyor. Satılmış gibi gözüküyor. Bunlar nasıl? Yani yasak dedi, neden bunlar satılıyor? Böyle soranlar vardı. Onun ilgili de sordum. Cevabı buydu. Atomy Genel Müdürlüğü de bu sorunları şimdi ciddi olarak alıyor. Bunu çözmeye hukuk bölümü bunu çözülmeye şimdi çalışıyor. Çünkü o ürünün temin eden bir şirket olarak bu sorunları çözülmeye çalıştığını söyledi. Evet, Atomy çağrı merkezi açıldıktan sonra işler çok daha bizim işler için çok daha kolay oldu. Yani böyle bilgiler sadece yani herkes Atomy çağrı merkezi telefon edenler herkes doğru bilgiyi elde edebilirsiniz. Çünkü bazı üyeler böyle şikayet bana etti. Yani YouTube'larda Atomy hakkında anlatan kişilerinin çok farklı anlatıyor. Bu kişi böyle anlatıyor, bu kişi böyle anlatıyor. Yani bunu yani şirket tarafından bunu çözülmesi lazım diye bana söyledi. Şimdiden siz sorunuz varsa direkt siz çağrı merkezine arayıp oradan doğru bilgi alabilirsiniz. Ama bu da unutmayın. Yani küçücük küçücük ve herkesi bilebilen bir şey için çağrı merkezi herkesi ararsa çağrı merkezi çok yoğun olabilir. Mesela basit sorular varsa sizin sponsorlara önce sormak da çok iyidir. Ama lider olanlar ve ise bu çağrı merkezine iyice siz faydalandırmak çok sizin için iyi olacak. Atomy Mayıs ayı gibi açılacağını şimdi tahmin ediyoruz. O zamana kadar sadece kısa dönem kaldı. Biz kalan bu zamanı iyice kullanarak daha çok Atomy üyeleri davet edelim. Teşekkürler.